Şu anda 10 tane ilçemizde yaklaşık 30 tane okulda 4972 okul öncesi öğrencimize ücretsiz yemek verilmeye başlandı. Bunun dışında özellikle taşımalı eğitim olan öğrencilerimiz, bunların sayısı da yaklaşık 76.313 öğrenci taşımalı eğitim kapsamındaki öğrencilerimiz, bunların da öğle yemekleri yine ücretsiz veriliyor. Özel eğitim öğrencilerimiz var bunun dışında. Yaklaşık 894 tane özel eğitim öğrencimiz de yine ücretsiz öğle yemeği içerisinde dahil ediliyor. Bir de pansiyonlu okullarımız var ve pansiyonlu okullarımızın içerisinde de yaklaşık 14.000 öğrencimiz de yine pansiyonlu okullarda ücretsiz yemek yiyorlar. Bunlar tabii bizim kendi mutfaklarımızda hazırlanıyor. Her ilçemizde şu anda gördüğümüz standartlara uygun mutfaklarımız var ve mutfaklarımızda meslek liselerimiz ve öğretmen evlerimizin kanalıyla bunlar yemekleri, sıcak yemekleri pişiriliyor ve okullarımıza dağıtılıyor. Her okulumuzda mutlaka ya gıda öğretmenimiz ya da gıda mühendisimiz mutlaka bunları kontrol ediyorlar. Biz 4 kap yemek, sıcak yemek de dahil olmak üzere öğrencilerimizin kalori değerlerini de hesaplayarak bunları okul müdürlerimiz denetiminde ve kontrolünde süreci sürekli takip ediliyor. Günlük numuneler de alınıyor. Hem kalori miktarı açısından hem de yemeğin öğrenciler açısından sağlığına zarar vermeyecek şekilde ve ölçülerde olması açısından günlük yemek numuneleri de 24 saat süreyle saklanıyor ve kontrol ediliyor. Şu ana kadar da ilimizde hiçbir şekilde gıda zehirlenmesi konusunda bir şey yaşanmadı.
Bizim yaptığımız yemekleri arkadaşlarımızın yemesi bizi gayet mutlu ediyor. Yani bundan gurur da duyuyoruz açıkçası. İnşallah ileride daha güzel bir aşçı oluruz.
Bizim için öğrenci arkadaşlarımızın hani yemekten faydalanması hem bizi sevindiriyor hem de yaptığımız için gurur duyuyoruz yani.
Kendi okulumuzun yaptığı yemeklerden memnunuz. Arkadaşlarımız kendi elleriyle gayet güzel yapıyor. Hani her gün yemek hizmeti veriyorlar. Sağ olsunlar, çok ilgileniyorlar bizimle.